İzlenimlerinizi alabilir miyim şu ana kadar bu seyahatle?
Her şey çok güzel. Sen daha güzelsin.
Siz çok güzelsiniz.
Hayır, sensin güzel.
Şey için çok heyecanlı değil misiniz? Böyle saat gece on ikide bir start var. Ben onu iple çekiyorum siz.
Ay ben de ben de. Ben kesin
Gece on ikide orada partiliyoruz.
orada bulunacağım. Tamam.
Evet, yani ben çok heyecanlıyım.
Dur, hanımefendi biyologmuş bu arada.
Ben de.
Nörobiyoloji deneyi yaptınız mı ya da nörolojiyle ortak bir deney hiç?
Nöroloji değil benim e, kimya üzerine.
Ama kimya da, ben bu arada lisede kimya en sevdiğim ders, o sayılmaz tabii ama ben biyologlara aşığım. Ben biyolog olmak istiyordum.
He, yok, biyoloji labora biyolojide çalıştım.
Sonra mühendis oldum. Çok tatlı.
Biyoloji laboratuvarında çalıştım. Altı yıl çalıştım.
Altı yıl.
Çocuklarım, çocuğum olunca
Peki şu an biyologlara bir tavsiyeniz olur mu hiç? Mesela yeni girenlere, yeni okuyanlara.
ya herkes sevdiği işi yapsın bence.
Sevdiği işi yapsın.
Seviyorsalar.
Kalp yapalım. Yes. Yes. Çok tatlı.
Ben antrenör olarak herkese e, başarılar diliyorum. Çok güzel bir e, yarış Ediyorum. E, herkesin çok zorlanacağı, e, belki ben niye buradayım diyeceği anlar olacak. Fakat zirveyi, o finişi görmek ve zirveye çıkmak inanılmaz bir tatmin.
Yağmur kadar hayır. Bu gece ben kullanmayacağım.
Bu gece ben kullanmayacağım.
Ya ya.
Listeye bakar mısın Spotify'ın?
Insta'ya bak.
Kaliteye bakar mısın? Kaliteye bakar mısın? Bak şimdi. Bu şey, ona yeni mont aldım, antrasit o.
Hiç bilmiyorum ya. Ben bir tek bunu biliyorum ya.
Bak şimdi.
Bana öğret.
Şimdi müthiş bir liste göstereceğim. Ee, bu listeden sonra inanılmaz kültürlü bir birey olarak çıkacaksın buradan.
Gerçekten mi? Tamam.
Aynen öyle.
Listenin adı ne? Takipçilerimle de paylaşayım.
Şimdi listenin bir adı yok. Liste benim kendi beğendiğim şarkılar.
Aa öyle mi?
Listenin adı beğenilen şarkılar.
Aa, aa <laughs> okey.
Herkes tarafından beğenilen şarkılar yani. Burada, şimdi burada ona yeni mont aldım, antrasit, Moncler falan, o kafalar. Sonra burada ki sana yatta bir partide değil, e, sokakta hiçbiriyken alıştım. Sonra işte bu şey, e, dur açalım. Bunu biliyor musun?
Aa bunu duymuştum. Evet, bunun adı bu muymuş?
Bunun adı bu.
Aa, bu çok eski ama bu iki bin on sekiz.
Bu etmez.
Bu iki bin on sekiz ya, bu değil. Hayır bir de şey vardı, yani şey vardı böyle, bak onu biliyor musun böyle?
Felaket mi?
Ettim kabul olan tek duamsın. Na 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 na.
Kabul olan tek duamsın. Neydi?
Kabul olan tek duamsın.
Kabul olan, bu ne ya? Bak böyle bir şeyse, bir dakika bak. Böyle bir tribün bestesi falansa şu anda bu işler değişecek.
Hayır bu sö- Yok hayır, tribün değil, tribün değil, tribün değil.
Ha tamam.
Bu tek bir şarkı.
Aa, bilmiyoruz. Bakalım.
Bak ona üst... Bakayım. Evet bu.
O zaman herkesin huzurunda şunu yapıyorum. Herkes de bunu davet ediyoruz. Bak bunu yapıyoruz yani.
Bu TikTok'ta popüler, bak şimdi. Kabul olan tek duamsın.
Tek duamsın, kalbimde taşıdığım en güzel duygularsın.
Biliyor muydun bunu? Biliyor muydun? Hayır.
Hayır. Bence TikTok bir çukur. Ee, TikTok çok büyük, TikTok çok büyük bir çukur. Ee, bir kere giren biri e, bir daha çıkamıyor.
Çıkamıyor.
Ee, ve ben hani buradan da biraz itiraf etmek istiyorum. Ee, ben kalitesiz TikTok hastasıyım.
<laughs> Nasıl yani?
Yani e, ben kalitesiz içeriğin düşkünüyüm. Hani bazı insanlar var ya böyle kötü film izlemeye bayılır.
Evet.
Hani onun gibi ben e, kalitesiz TikTok gördüğümü ben oradan çıkamıyorum.
Mesela en sevdiğin TikTok'u bize açar mısın?
En son bak mesela en son beğendiklerime bakalım gel.
Oh, hi hot girl.
İyi akşamlar.
Merhaba.
İnternet yavaş, gösteremiyorum. Daha internetin hızlı olduğu bir anda.
Yarın yaparız.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Tahtalı Run to Sky'ın başlangıcına gidiyoruz. Arkadaşlar insanlar bu gece saat on ikide sıfır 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 sıfırda koşmaya başlayacak. Ve ee, kaç kilometre koşacaklar?
Toplamda yüz on üç kilometre koşacaklar.
yüz on üç kilometre koşacaklar ve hani yarın öğlen de mesela koşuyor olacaklar. Hatta biz şimdi burada starta gideceğiz, uyuyacağız. Sabah kahvaltı yapıp uyanacağız, starta gideceğiz.
Evet.
Teleferikle dağa çıkacağız. Onları bekleyeceğiz. Düşünün o kadar uzun sürüyor ve hani
yüz on üç kilometre yapıyorlar. iki bin üç yüz altmış beş metrede e, irtifa kazanıyorlar.
irtifa. Aynen yani çılgınca.
Yani sabah çıkacağımız dağda e, iki bin üç yüz altmış, iki bin üç yüz altmış beş metreye çıkacağız.
Ya şöyle biz teleferikle çıkıyoruz, onlar gece boyu koşup üstüne koşarak yani çılgınca hani koşu üstüne koşu.
Evet, aynen öyle. Koşu üstüne koşarak gerçekten ilginç bir şey yapıyorlar. Bu arada sen de söyle istersen, sen de teleferiğe e, yani düşkün birisin galiba.
Teleferik seviyorum ya. Tele- seviyorum. Bir de özellikle ben teleferiği şeyde çok sevdim. Snowboard yaptığımda. Çünkü sürekli zaten en yukarıya çıkıp geri iniyorduk.
Hı hı. En sevdiğin dağ hangisi peki kayarken, onu da söyle bari. Aa.
Erciyes miydi?
<laughs> Şey, falan döken.
<laughs> Ya bir, bir tane Palandöken, evet.
Kesersin söylersin.
Adı neydi o dağın?
Falan döken.
Erciyes Kayak Merkezi, Palandöken, aynen.
Falan döken ya, bu kadar ya.
Yani <laughs>
Çok şey bir iş yapmıyoruz arkadaşlar. Ee, yani gayet aynen komplike değil.
çok komplike değil.
Bu bir hobi. Duru bunu e, hobi olarak gördüğü için böyle uygun gördü.
Bu bir hobi. Hobi olarak.
Bunu anlattı. Bence çok yararlı. Ben mesela e, yarın ben buradayım.
Aa, Yasin buradaymış zaten. Seni soruyorum. Yasin. Hoş geldin.
Heyecanlı mıyız sormak istiyorum. sıfır sıfırda start göreceğiz gençler, hisleriniz.
Çok heyecanlıyım.
Yeah.
Heyecanı yüzünden okunuyor ya. Yani mesela ben yarın öbür gün e, dağa çıkacağım. Çıksam e, yanımda Duru'yu isterim. Çünkü e, Erciyes Dağı'nı asla unutmadığını da, yani gittiğin yerleri asla unutmadığını da görmüş olduk.
Asla unutmam. <laughs> Evet, bunu da gör.
Yani demek ki sende çok büyük etki bırakmış.
Yes.
Sen ne zaman geldin? Sana bakınıyorum ben.
Görüşürüz gençler. Startta tekrar merhaba diyecek bu çılgın ekip. Arkadaşlar gece boyu koşacakları için tabii ki ışıkları var ve şu an gece boyu koşmaya hazırlar. Sabah biz onlara dağda yetişeceğiz. Yani biz resmen uyuyor olacak, uyuyor olacağız ve onlar hala koşuyor olacak. Wow. Arkadaşlar günaydın. Bugün Run to Sky için biz de Tahtalı'ya gideceğiz. Geceden beri koşuyorlar. yüz on üç kilometreyi tamamlayacaklar ve biz de teleferikle çıkacağız yukarıya onların yanına. Bir kargo pantolon giyiyorum ve bu H and M'den aldığım mor bluzu giyiyorum. Gerçekten bayağı güzel bu modeli çok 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 sevdim.
yedi yüz yirmi altı metreden bin altı yüz otuz met-, otuz dokuz metre kat ederek iki bin üç yüz altmış beş metre zirveye çıkacağız.
Heh, şimdi daha iyi.
dört bin üç yüz elli metre, e, kuş uçuşu yol kat edeceğiz.
Siz de başvurabiliyorsunuz. Ee, bu en yüksek tabii ki. Bu en zor olan ama kısa versiyonları da var. Ben on iki kilometre olana katılacaktım. Onda beş yüz metreye çıkıyorlarmış yükseklik olarak. Şurada sizi fırlatıyorlar. Onu denedim. O da aşırı iyiydi. Buradan böyle köfte ve sucuk ekmek yiyebiliyorsunuz. Aşağısı da böyle görünüyor. Bu senenin Tahtalı Run to Sky etkinliği sonlandı. Şimdi ödül töreni olacak birazdan. yüz on üç kilometrenin içinde birincisi yirmi bir saatte tamamladı arkadaşlar. İlk kez katılmış birinci olan kişi. İlk kez katılmış, altı ay çalışmış ve yirmi bir saatte bitirdi. Run to Sky'ı bitirenlerden bir tanesi de finish'e geldiği anda sevgilisine evlen-, evlilik teklifi etmiş. Bu da gerçekten çok tatlı bence. on iki kilometre olana katılmadığım için çok pişmanım. Seneye kesinlikle katılacağım. Ya inanmıyorum yani, şeyi hayal edemiyorum yani, bitirince gelen o mutluluğu. Efsane bir şeydir. <laughs> on iki kilometreye katılırken sırf bu tecrübe için, tabii ki birinci olma, birinci olmak için katılmayacağım. Sadece bitirmek için katılacağım. Zaten finisher madalyanız oluyor parkuru bitirirseniz. Bu arada parkuru bitiremezseniz, e, diyelim ki pes ettiniz, yani devam etmek istemiyorsunuz. Hemen bir numaraya konumunuzu atıyorsunuz ve görevli kişiler sizi olduğunuz yerden alıyor. Nasıl besleniyorlar ve benzeri. Zaten yelekleri oluyor. Yeleklerinde su, jeller, meyveler, bir şeyler oluyor ama onun dışında böyle checkpointler var. Checkpointler parkur boyunca yarışçıların su içebileceği, yemek yiyebileceği, bütün ihtiyaçlarını karşılayabileceği alanlar. Oradan eksiklerinizi alıp yolunuza devam ediyorsunuz. Bir sonraki checkpoint'te yeniden eksikle, eksiklerinizi alıp yola devam ediyorsunuz. Bilmiyorum, çok yapmak istiyorum.
Evet, sekizincisini düzenledi Corendon Airlines Tahtalı Run to Sky. Çok ilginç e, olaylara da tanık olduk. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Tepede, Tahtalı'da benim de çok sevdiğim canım arkadaşım Melih Önyer şu anda burada mı bilmiyorum. Evlenme teklif etti. Ona şahit olduk. Doktor Ali Hafta burada mısınız acaba? Sporcu örneği gösterdi kendisi. yirmi dördüncü kilometrede rahatsızlanan bir sporcumuz vardı ve yarış boyunca kendi yarışını kenara bırakıp ona eşlik etti ve e, finisher olamadı. Ama evet, rahatsızlanan bir yarışçımıza da eşlik etti. Buradan kendisine alkışlarımızı da Gönderdik. Evet. We send you back with strong applause. Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Buyurun efendim. Ah.
Almaya. Dedim ki İstanbul'a dönüyorsun, benim kiti ve ağır olan şeyleri alıp. Biraz şeyde oturdum saat.